Neyi buldun?
Büyük bir bin lira falan attı.
Ha, büyük verdi mi bir şeyler?
Verdim canım. iki bin falan aldım.
Şimdi bulacağız.
Bir şey yok. Şimdi gariban işi yok.
Bak şimdi tablo yapacağız. Hadi bakalım. Abi o yüzüğü vurmasanız
Buna vurmayız ya. Hayır.
sağlık olsun, bu da olur ya.
Aynen.
Neyi buldunuz biraz önce büyük?
Hı?
Neyi verdi büyük?
Aldık canım, bir buçuk aldık, iki aldık.
Ha, iyiymiş ya.
Aldım aldım o zaman.
E ne yaptın, onları alsaydın bari.
Aldım, sıkıntı yok.
He.
Anam Aytül ablaya selamlar.
<laughs> Abi yüzüğü vurmasan öyle.
Hı?
Heh.
Buyurun.
Aytül ablayla <laughs> yengeye selam gönderelim buradan.
Tabii Aytül abla, Anamura.
Neredeler onlar? Ha, Anamur'a gönderelim. İyi hadi gönderelim hadi.
Anamura selamlar.
Onlar da şansını göndersin bize ama.
Göndersinler.
Ya gerçi şanslısın sen ama.
Ha, çok şükür.
Allah'a şükür, hadi bakalım.
Kendi ayarımızda gidiyor.
Tamam, devam edelim hadi bakalım. Bir tane de böyle yakalayalım bari.
Vay Hı?
Kötü şu an şurayı çekeyim yine oyunu.
Aynen.
Siz yakalayana kadar. Burada hazır yakalanmışı var.
Ama gelmiyor.
Keyifler nasıl? Öyle yok, öyle yok. Pozitif olacaksınız ya.
Aradı geliyorum dedi.
Evet, pozitif olacağız, alacağız.
Bak geldik.
Hadi doldurun şunu. Hadi ya, nazar boncuğu istemiyoruz. Doldur şunu ya.
Aşağıda vur, aşağıda vur.
Yok.
Hani gelmiyordu?
Çarpı iki
Bak ne
Hani gelmiyordu?
gelecekti.
oldu ya?
<laughs> Çarpı iki olacaktı orada da olsaydı.
Pozitif, pozitif, negatiflik yok.
Bana üç defa çarptı iki geldi. Üç defa çarptı iki geldi.
Dur abi, şurayı bek, bekle abi.
Baba burada ya.
Onu da biz de yakaladık. Buradan iki yüz doksan aldık. Evet, buraya geçtik. Bak ne güzel çekim işte yani.
Mecbur Osmanlı tokatlarını vuracak.
Anamur'a hadi bakalım selam gönderdik. Neyse bu kadarmış. Fena sayılmaz.
Olur olur canım.
Alacağımızı aldık. Görüntüyü aldık. Ha, burası bir daha verdi yan taraf.
Her seferde vermeyecek ya. Bak. Her seferde vermeyecek.
Aynen yüz altmış burayı aldık. Bir daha burayı çekelim.
Gelmiyor öyle.
Bu sefer dolsun bari.
Evet, bu da böyle. Evet, herkese keyifli seyirler diliyorum. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere.